Selamünaleyküm arkadaşlar. Ekranların sevilen dizisi Kuruluş Osman yeni bölüm analizine hoş geldiniz. Dizinin yeni bölüm fragmanında gördüğümüz komutan, gerçek tarihte de yer alan ve Katalanlara komuta eden Roger de Flor olabilir mi? Evet, yeni yayınlanan fragmanda Osman Bey'in kendisine, Türk'ün toprağına hoş geldin dediği kişi Roger de Flor olabilir mi sorusu merak edilmeye başlandı. Gerçekten de Kuruluş Osman gibi başarılı bir yapımda, Anadolu'ya gelen zalim ve önemli komutanlardan biri olan Roger de Flor'u izlemeyi çok isterdik. Ancak tarihi akışa baktığımızda Roger de Flor ve emrindeki Katalanlar bin üç yüz üç ile bin üç yüz beş yılları arasında Anadolu'da bulunmuşlardır. bin üç yüz beş yılında Roger de Flor'un Bizans çıkarlarını tehdit etmesi üzerine kendisini İstanbul'a ve Anadolu'ya davet eden Bizans İmparatoru sahte bir ziyafetle de Flor'un öldürülmesini sağlamıştır. Dizide ise şu an bin üç yüz sekiz ve sonrası yıllar konu ediliyor. Bu nedenle diziye katılacak yeni komutanın Roger de Flor olmayacağı, Bizans'tan gelen yeni bir komutan olacağı düşüncesindeyiz. Sizin konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyor ve yanıtlarınızı yorumlara bekliyoruz. Yeni analiz ve incelemelerimiz için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Videomuzu sonlandırırken Allah'a emanet olun. Yeni analizlerde buluşmak üzere, hoşça kalın.